Evet, şu anda muhteşem bir kafeye giriyorum. Suluhan kafeye giriyorum. Muhteşem bir dekorasyon yapmışlar. Aslına uygun. Süper bir dekorasyon. Pastalar, içecekler, soğuk içecekler, her şey muhteşem. Gerçekten çok güzel ve çok ilgili bir kafe. Şurada ortada bakın, gördüğünüz gibi bir şadırvan var. Minik bir şadırvan koymuşlar, ışıklandırmışlar. Ve insanlar burada gerçekten huzur duyarak bir nebze de olsa şehrin gürültüsünden uzaklaşarak gelip burada bir nebze de olsa hava alabilirler ve bu tarihi dokuyu hissedebilirler. Bayağı da büyük bir kafe ve gerçekten çok da güzel, dolup dolup taşıyor. Fiyatlar da gerçekten şu andaki e, duruma göre makul fiyatlar. Öyle abartı yoktu. Ben kendim de yedim içtim şu anda. Herkesi Suluhan Kafe'ye bekliyoruz efendim. Gayet de güzel, çok da çalışanlar gerçekten e, çok sevdim ben. Çok ilgili ve çok güler yüzlü davrandılar. Herkesi Suluhan Kafe'ye bekliyoruz. Sevgiler, saygılar.